Bu bir hayalet hikayesi ve bütün hayalet hikayelerinde olduğu gibi hayaletler görünüp korkutmak için dışarı çıkarlar. Ama bizim hikayemizdeki hayalet diğerlerinden oldukça farklı ve adı da Casper. O görünüp korkutmak istemiyor. Sadece arkadaş olmak istiyor.
<laughs> Mary'nin küçük bir kuzusu var. Tüyleri kar gibi beyaz. Ve Mary nereye giderse gitsin kuzusu onu yalnız bırakmaz. Ah Tanrım. Anne kazın ülkesi çok güzel bir yer. Keşke oraya gidebilseydim.
Bu masal kitabı büyülüdür. Dileğin gerçekleşecektir. Sadık sayfalar seni anne kazın ülkesine götürecektir.
Anne Kazın Ülkesi.
Vay canına. Burası ne kadar güzel bir ülke böyle.
I'm Little Miss Muffet. I sit on a tuffet, eating my curds and whey.
Along comes a spider who sits down beside her and frightens Miss Muffet away.
Kendinden utanmalısın Bay Örümcek. Birini korkutmak güzel bir şey değildir.
Bir hayalet!
I am the old woman who lives in a shoe. I have so many children, I don't know what to do.
Merhaba efendim.
Bir hayalet.
Neden kimseyle arkadaş olamıyorum ben? <laughs>
I'm on my way to Grandma's to bring her a pretty blouse and something sweet for her to eat. I'm going to Grandma's house.
Ah merhaba. Ben kırmızı başlıklı kızım.
Merhaba, ben Casper.
Sen anne kızın ülkesinde yenisin. Senin şiirin nerede?
Benim bir şiirim yok. Çünkü kimse benimle arkadaş olmuyor.
Ben arkadaşın olurum. Çok sevimlisin. Hadi büyük annemin evine kadar lideri izle oyununu oynayalım.
<laughs> Hey Casper, bu oyunda çok iyisin. Bu sefer seni geçeceğimden kesinlikle eminim. <laughs> Bu harika bir numaraydı Casper. Hadi büyük annemin evine kadar yarışalım ama farklı yollardan gidelim.
Tamam, ben bu taraftan gideceğim.
Three blind mice, three blind mice. See how we run, see how we run. You better watch out for the farmer's wife. She'll cut off your tail with a carving knife. Three blind mice, three blind mice. I'm on my way to Grandma's to bring her a pretty blouse and something sweet for her to eat. I'm going to Grandma's house.
Büyük annenin evi. Galiba orayı biliyorum. Evet, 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 evet.
Virajlı yol.
Oh, there was a crooked man, and he ran a crooked mile. He bumped into a crooked fence and smiled a crooked smile. I beat Casper to Grandma's house.
İçeri gel kırmızı başlıklı kız.
Merhaba büyük anne. Büyük anne, ne kadar büyük gözlerin var.
Seni daha iyi görebilmek için tatlım. <laughs>
Büyük anne, ne kadar büyük dişlerin var senin.
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Kötü kurt. İmdat! İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Aa, bu kırmızı başlıklı kız. Sanırım başı dertte.
Yardım edin! İmdat! Casper, yardım et!
Sakın kırmızı başlıklı kızı incitme. O benim dostum.
Bir hayalet!
Anne Kazın Sarayı.
Sen çok cesur ve iyi bir hayaletsin. Kırmızı başlıklı kızı kurtarıp bize getirdin. Her zaman yanımızda olmanı istiyoruz. Bu da bizim sana hediyemiz, çocuk şiirin.
Casper is a kindly ghost who doesn't haunt or scare. He likes to laugh and play all day and make friends everywhere.